Öncelikle selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere başlıkta gördüğünüz gibi efsane bir ayardan bahsedeceğim. Bu ayar sayesinde arkadaşlar uzatılmışları hızlı bir şekilde alabilirsiniz. Yani otomatik olarak alabilirsiniz. Şimdi fazla uzatmadan arkadaşlar ayarlara girip buradan toplama kısmına giriyoruz. Buradan gördüğünüz gibi toplama kısmına giriyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şarjör toplama öncelliği diyor. Buradan arkadaşlar normalde varsayılandır, siz uzatılmışı seçiniz. Şimdi arkadaşlar bunun ne işe yaradığını size göstereceğim arkadaşlar bir videodan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki silahda da hızlı çekim şarjörü var. Uzatılmışın yanına giderseniz arkadaşlar otomatik olarak uzatılmışı alıp silaha takıyor. Sizin takmanıza gerek yok arkadaşlar. İsterseniz bir daha deneyeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gidip otomatik olarak alıyor. Gerçekten etkinleştirmeniz gereken bir ayar arkadaşlar. Sadece otomatik silahlarda değil, Uzi gibi hafif makine silahlarda da geçerli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar otomatik olarak alıyor, silaha takıyor. Bunun gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.